Ama 1150 zloty diyebilirim. 24 Kasım çarşamba bugün. Noel tatili var. Bolt promosyon vermiş. Sabah 7'den akşam 7'ye kadar 9 yolculuğa 56 zloty. 7'de bittikten sonra saat 8 ile gece 12 arasında 10 yolculuğa da 68 zloty vermiş. Hedefim ikisini de yapacağım. Geceye de vermiş ama geceyi yapabilir miyim, yapar mıyım emin değilim. Fakat bugün promosyon günü olsun. Bugün promosyon yapalım. Totalde 4 saat 40 dakikada Bolt'ta 10 yolculuk tamamladım. 9 yolculukta 56 zloty bir promosyon verdi. Ben 4 saat 40 dakikada bunu bitirmiş oldum. 12'yi geçiyor. 8 ile 12 arasındaki promosyonu tamamladım. 9.30'dan 12'ye kadar 11 yolculuk tamamladım ve promosyonu zor da olsa aldım. 12'den 4'e kadar olan promosyonu da alacağım. Bakalım 10 yolculuk 68 zloty. 2 saat 24 dakikada 10 yolculuk tamamladım. Saat 12'yi geçiyordu. Tekrardan başladım. Şu an 3 promosyonu da aldık. İlginç bir şekilde uğraştık ama totalde 39 yolculuk tamamladık. 36 yolculuk Bolt'ta tamamladım. 3 yolculukta gün içinde bazı noktalarda boş kaldığım yerler oldu. O arada 3 yolculuk Uber'de tamamlamış oldum. Bugün totalde 236 zloty bir Bolt'tan promosyon almış olduk. Bir yolcu daha getirdim. 1056 zloty uygulama yaptım. Artı bir de 20 zloty tipimiz var. 1140, ortalama 1150 zloty diyebilirim. Allah bereket versin. 20 euro güzel oldu.